Merhabalar, hoş geldiniz canlarım. Evime, kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi bakalım günlük fal yorumu yapacağız. Alın niyetlerinizi. Kolektifin geneline bütünün en yüksek hayrına olsun. Fala inanmayın, falsız da kalmayın. Hadi bakalım. Hemen burada tertemiz bir yol çıkmış. Bak bir yola gideceksin. Ve bu yola, şimdi bu gidip gelecek olduğun yoldan sonra bayağı bir, şimdi böyle 2-3 ay sonra bir tane daha yolun var. Aynı şekilde uzun bir yol. Belki de aynı yol olabilir. Dilek tuttuysanız bakın dileğimiz tutmuş ve birazcık gözyaşlarımız var. Benim kediler de kudurmaya başladı gene. Şöyle yapalım. Heh. Bakın şimdi gördünüz mü? Sıkıntılarımız baya baya inşallah toplanmaya başlıyor. Temiz güzel bir ay doğmuş. Bak şimdi burada Vedat gibi bir isim yazıyor sanki. Vedat isim, Vedat gibi ya. Evet, Vedat gibi. Evet, şimdi burada bir Vedat ismi çıkmış ve kalabalık bir ortamda görünüyor. Belki de kalabalık bir yerde çalışıyor olabilir. Aslında iki tane kısmeti var o kişinin ve o iki kısmet de zaten yine de kalabalıktan gelecek. Evet, etrafın temiz, aydınlık bak. Önümüzdeki günlerde inşallah bu yaşadığın sıkıntılı durumlardan sıyrılacaksın. Yani yavaş yavaş artık kurtulmaya başlıyorsun. Bak hayatını diyorum ya hep, hayatını böyle tek düze bir hayat istiyorsun. Böyle ne bileyim işten eve gideyim, evden işe gideyim, gayet huzurlu, sakin olayım. Artık böyle kalabalık. Şimdi her şeyi yaşadın kalabalıklardan, böyle kalabalık insanlardan, onunla bununla uğraşmaktan falan bıktın. Benim de telefon gene odaklamıyor. Evet. İnşallah önümüzdeki günlerde bu istediklerini hep gerçekleştirebileceksin. Bak bir sürü de peş peşe haberlerin geliyor. Şimdi uzak yerlerden gelecek olan haberlerin de var. Hatta senin böyle uzak yerlere gitmekle ilgili bir durumun olabilir ama böyle yaz ayları. Bak burada çünkü sana bir kapı açılıyor, gördün mü? Bir yol kapısı açılıyor. Şimdi bak hiçbir yere gitmeyeceğim, gidecek olduğum bir yol yok falan diyebilirsin ama belki de iş bağlantılı bir yol bile olabilir bu. Ama gidilecek bir yolun var. Aydınlık kapılar var önünde açılmış olan. Burada bakar mısın, bir çatal iğnenin sadece tepesi çıkmış. Şimdi bak bazen böyle kendini kısmetsiz, bak ne kadar şimdi bazen de biz kendi kendimizin kısmetlerini kapatıyor olabiliriz arkadaşlar. Mesela bakın şimdi şöyle bir şey. Şimdi böyle sürekli bizi rahatsız eden ve bilmediğimiz bir enerji içinde, yani böyle negatif olayları sürekli kendine çekiyorsan ve bu negatif olaylar sürekli senin etrafında tekrar ediyorsa, hani bazen böyle bir döngü çıkıyor ya, o döngünün içinden bir türlü çıkamıyoruz. Evet, sürekli o negatif olaylar senin etrafında tekrar ediyorsa bilmeden, şimdi böyle bilmeden girdiğimiz bazı karmaları yani böyle bilinçle dönüştürüp iptal etmemiz lazım. Şimdi böyle mesela Örneğin atalarından devraldığını düşündüğün bir karma yaşıyorsan onun kaynağını bilmesen de şu şekilde iptal edebilirsin. Şimdi atalarımdan devraldığım, DNA'larımdan getirdiğim, bilinçsiz bilincimle sahiplendiğim bütün karmaları hemen şimdi bilinçle iptal ediyorum, iptal ediyorum, iptal ediyorum diye söylememiz lazım. Bunu 3 kere söyleyeceğiz, unutmayın. Şimdi böyle eğer şikayetçi olduğunuz bunun gibi hani böyle bir döngüye giriyorsun ve o döngüden çıkamıyorsun ya, böyle şeyleriniz varsa bütün bu kalıpları bu şekilde iptal edebilirsiniz. Bazen de böyle kısmetsizlikleri de biz kendimiz yaratırız. Şöyle ki yaratırız. Hep deriz ki ya ne kadar şanssızım, ya ne kadar hiç işim gücüm rast gitmez mi benim, bu nasıl olacak böyle, işte böyle mesela zengin olan insanlarla ilgili ya da böyle çok parası olan insanlarla ilgili. Ya mesela diyoruz ya bazen, ya o kadar para da haramsız olmaz falan. İşte bunlar hep bizim parayı itmemiz yani. Böyle şeyler düşünmememiz lazım ama <laughs> maalesef düşünüyoruz. Burada bir çatal iğne çıkmış ve çatal iğne kapalı ama alt tarafı henüz oluşmamış. İnşallah bir şekilde bunları temizleyeceksin, hiç merak etme. Tertemiz bir yol çıkmış. Şimdi böyle ara ara böyle şeyler veriyorum ki hani dedik ya ritüeller verelim yapalım diye. Siz bunları bilinçli bir şekilde dönüştürün yani. Hani bir arada sormuştunuz biz bunları nasıl dönüştüreceğiz diye. Videodan tekrar tekrar izleyebilirsiniz o kısmı. Şimdi burada şunlar hanenize doğru gelen bir de bak var ya, bir de siz böyle <clears throat> çok nazara göze geliyorsun. O yüzden böyle hani şey vardır ya, hemen böyle herkese her şeyimizi söyleriz, her şeyimizi gösteririz. İşte bunu bir kere yapma. Hemen böyle nazara geliyorsun. Hani böyle eşin iyi değil, değil mi? Birilerine anlatırken sadece iyi taraflarını anlat. Çünkü hani böyle biz çünkü sürekli kötüyü anlatarak kötüyü çoğaltıyoruz. Eğer sen böyle hep iyi olmasını istediğin taraflarını, iyi taraflarını anlatırsan bir müddet sonra göreceksin ki tam da senin anlattığın gibi bir kişi olmaya başlar. Çünkü biz şimdi böyle etrafımızdaki olayların yaratımlarını da aslında biz yapıyoruz. Hemen bak burada sırtında yükleri olan bir bayan, biraz yaşlı yaşlı gibi, bak elinde bir anahtar var, sana doğru geliyor. Bak şimdi burada birisi daha çıkmış. Burada bir E harfi var. E harfli birinden bir haber alacaksın. Şimdi böyle bir eğitimle ilgili bir haber bu. Şimdi bu E harfli kişi senin arkadaşın olabilir. İşte sana şöyle bir teklifte bulunacak belki de. İşte böyle bir eğitim var artık, neyse bu. Belki hani böyle şeyler oluyor ya, halk evleri falan, halk evleri diyorum ya, ne deniyor onlara işte, halk evi mi deniyor? Hani oralarda dikiş kursu böyle boncuk bilmem ne falan, oraya resim şu bu. İşte öyle bir yere gidelim de bir şey için ders alalım falan gibi bir teklifte bulunacaksan senin hiç aklının ucundan bile geçmiyor. Ama bak bu söyleyince hani böyle pastacılık eğitimi falan filan, bak bu söyleyince senin de aklına yatacak. Bak görüyor musun, burada bir Yusufçuk çıkmış. Gerçekten bak bu neyse, eğer böyle bir teklif alırsan gerçekten değerlendir. Çünkü bak buradan var ya, gerçekten sen buradan çok güzel gelir elde edeceksin. Hani buraya gideceksin, burada eğitim alacaksın ve bununla ilgili bir iş yapmaya başlayacaksın. Gerçekten de güzel bir gelir elde edeceksin. Bu seni çok rahatlatacak. Hani böyle bugüne kadar eşinle, evdekilerle biraz problemler yaşadın ya, bak kendi paranı kazanmaya başlayınca bu problemlerin hepsinin ortadan kalktığını göreceksin. Şurada peş peşe gelecek olan haberlerim var. Şurada 3 kişi bir böyle <clears throat> bak görüyor musun? Bir tanesi burada. Sanki böyle bir üçlü bir toplantı gibi, ufak bir toplantı ama ya da böyle bir arkadaş grubu olabilir. Bir arkadaş grubuyla ufak bir yerde oturup da hani sohbet etmek falan gibi birazcık dedikodu yapacaksınız, ben de size söyleyeyim. Sen sakın başkalarıyla ilgili yorum yapma. Hemen bir o kişilerin içinde bir tane A harfi, bir tane F harfi, bir tane de S harfi çıkmış. Ve burada dışarıdan gelen biri var. Bak elinde bir tane çiçek var, tamam mı? Sanki bu da bir bayan. Zaten sizin bununla aranız iyi galiba. O çiçeği sana verince öbürleri birazcık fesatlanacaklar. Ben sana söyleyeyim. Yani böyle güzel bir çiçek. Belki bir saksı çiçeği bile olabilir. Yani hani daha önce sen istemişsin olabilirsin. Bunun gibi. Etrafta minik minik böyle deniz kızların falan var. Maddi açılardan güzel rahatlamalar yaşayacaksın. Hiç merak etme. Şurada görüyor musun? Bir sanki böyle bir bayrak gibi. Bayraklı yerlerden gelecek olan haberlerin varsa o da önümüzdeki günlerde gelmeye başlayacak inşallah. Hadi bakalım. Bir de tabağımızı dökelim. Bakın ben şimdi mesela sabah şeyi paylaştım arkadaşlar. Fal Yorumcusu Burç kanalımızda. Fal Yorumcusu Burçlar. Aynı şey var, resim var arkadaşlar. Oradan bulabilirsiniz. Orada da şeyi paylaştım. Başka bir sayı sekansı, mucizelerle ilgili bir sayı sekansı paylaştım. Onu da oradan dinleyebilirsiniz. Bu Koç burcunu yapacaktım. Normal fal yaptım orada da, onu dinleyebilirsiniz. Onu da oradan alabilirsiniz. Evet, hemen burada hanenin içinde bir takım dedikodular, laflar, sözler. Şimdi 3 vakit, 3 ile 3 ve 7. Ayın 3'ü ve 7'sine bir dikkat edin bakalım. Ayın 3'ü ve 7'si gibi bir evle ilgili bir konuşmalar, görüşmeler var. Şimdi sizin bir ev taşıma olayınız var. Bununla ilgili şimdi sizin ya siz ev alıp kendi evinize çıkacaksınız. Bunun için çok güzel olanaklar var.
Güzel de bir ev bulacaksınız. Sanki böyle bir taşınma olayınız var gibi görünüyor. Şurada kocaman bir aslanın sırtına binmişsin. Bak çok güçleneceğin güzel zamanlara giriyorsun. Burada sanki bir aydınlık kapı var. Biraz laflar sözler. Bak hanenin içi zaten çok böyle şey, nasıl diyeyim sana? Şöyle çok koşturmacalar, çok uğraşmalar, bir şey, bir oradan oraya koşturma, oradan oraya koşturma. Gerçekten çok yorulmuşsun yani artık bu koşturmacalardan. Evet, ev sorununu çözeceksin önümüzdeki günlerde. Burada bu da senin kısmetlerin. Bak bir yola gideceksin, tertemiz bir yol, güzel bir yola gideceksin ve hızlı bir şekilde olacak. Hani böyle şimdi bugüne kadar böyle yavaş yavaş gidiyordu ya işlerin, birdenbire hızlandığını göreceksin. Bak şurada koşar gibi bir yere doğru gidiyorsun. Hani böyle sanki <laughs> bugünlerde böyle bir koşturmacalar içindesin. Bir oraya koşuyorsun, bir oraya koşuyorsun. Evet, bütün angarya işler üstüne yıkılmış ve bu da seni çok yormuş. Ama hepsine değecek, hiç merak etme. Burada bir yılanım var ama bu yılan bak şifa yılanı. İnşallah hastalıkların varsa bunlardan şifalanacaksın. Evet, bir taşınma olayınız gerçekleşecek. Sonrasında da hanene gelecek olan kalabalıklar var. Aydınlık kapılar, gidecek olduğun yollar var. İnşallah yolların çok temiz çıkmış. Biriyle bir tanışma yaşayacaksın. Bak birileri seni biriyle tanıştıracaklar ve aranızda çok güçlü bir çekim olacak. Sanki yıllardır tanıdığım biriymiş gibi. Hayallerine giden yollar açılmış. İnşallah böyle hayallerinin gerçek olduğunu, gerçekleştiğini göreceksin. Sadece göze nazara dikkat et. Ben de niye böyle hızlı konuşuyorsam hiç onu da bilmiyorum. Burada da birkaç damla gözyaşlarım var. İnşallah sevinç gözyaşları olsun bunlar da senin. Bir asker gibi, bir asker, bir polis gibi. Sanki böyle eğer bir evladınız ya da böyle bir kardeşiniz varsa belki asker olmak için, polis olmak için biraz çaba gösteriyordur. Bak burada olmuş gibi görünüyor. Hadi bakalım inşallah hayırlısı neyse o olsun. En güzel şekilde olsun. Sağlıkla, iyilikle, güzellikle olsun. Evet canlarım benim. Bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.